Hepinize merhaba arkadaşlar. Gold Premium başlangıç sıfırdan asas serimizin sekizinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bölüme B D V ile giriş yapacağız. Şöyle görüyorsunuz. Bu arada bir taktik buldum. Artık Altar ikide gireceğim B D V'lere. Zaten görüyorsunuz. Altar birde humanlar çok fazla oluyor. Altar ikide de Karuslar. Şimdi muhtemelen karşıda rakip olmayacak. Bu şekilde bedavadan kırmızı kutumuzu almış olacağız. Geçen bölümde artı altı Raptor bizi gerçekten kurtardı. Çünkü üstümüzde son bir M üç yüz K para kalmıştı. O artı altı Raptor'u satarız şimdi. B D V'den çıktıktan sonra pazar kuracağım. Raptor'u koyarım. Bir de Draki Box'ımızı koyarım. İzlemeye devam edin. İyi seyirler. Hemen seri bir şekilde B D V'den çıktık. Şöyle göstereyim. Kırmızı kutumuz. Şunu da ayıralım. yüz kırk iki oldu. Karşıda rakip yoktu dediğim gibi. Şimdi gidelim bir pazar kuralım bakalım. Dostlar dışarıdan geldim eve. Satılmamış işlemlerimiz olsun. Problem yok. Bozalım pazarı. Şimdi Rift etkinliklerimiz falan kaldı. Bir de kill görevim var. Bu arada gideyim onlara bakayım, onları yapayım. Bu arada cebimize biraz açlık olması sebebiyle gene şu gemleri buya atalım. Bunları zaten her seferinde buya atıyoruz. Normal pazarda satmakla uğraşılmaz. Çok bir fark yok aralarında. Gidelim bunları buya atalım bakalım. En yüksek bilek gemi bu arkadaş koymuş. Buna iki tane verelim. Bunu da verelim. Blue'yu da en fazla bu koymuş. Bunu da verelim. beş M olmuş oldu. Kırmızı kutulara bakalım bir de. Evet, Rift etkinliğimizin de sonuna geldik. Kutulara bakalım. Perili yoktu. Çok kutu kaçtı gene. seksen beşte kaldık maalesef. Yapacak bir şey yok. Sonunda kill görevimizi de bitirdik. Şöyle büyük uğraşlar sonucunda Grim Mitril'imizi de almış olduk. Kaç oldu? üç. Tamam. Bundan iki tane lazım. Bundan da dört tane lazım. Daha sonrasında itemlerimizi alırız. Evet, Raptor'umuz çekilmiş dostlar. kırk altı M'den koymuştum. Maşallah bir buçuk M'e yakın vergiye gitmiş. Olsun. elli iki M paramız olmuş oldu. Direkt Supply Box'ımız duruyor hala, satılmadı. Şimdi bozalım bakalım pazarı. Bu paraya bir old roll bakacağım ben. Bir de Mage old takılarımızı almamız lazım. Bakalım. Bayağıdır bir pazarı dolaşıyordum. Herkes old roll'lere böyle otuz altı otuz yedi M'den falan koymuş. Bir bu arkadaş otuz bir M'den koymuş. P M attım. on on beş dakikadır falan bekliyorum ama cevap vermedi. Şöyle artık old roll'ümüzü çekelim otuz bir M'den, yapacak bir şey yok. Hemen huzurlarınızda bunun kilidini açalım. Giyelim üstümüze. Gerekliydi bu, lazımdı çünkü defans eksiğimiz çok var. elli defans çok iyi bizim için. Devam. Dostlar bir de arkadaşımızdan şimdi iki tane kristal earring alıyoruz. Toplam altı M teslim edeceğiz. Old Crystal Earring. Bunda magemizi aldık. altı M karşılığında tanesini üç M'den almış olduk. Ve de şimdi geldik magemizin eksik olan parçalarını tamamlamaya. Sanırım bizde donlukla ayaklık vardı bastığımız. Şöyle bir tane göğüslük, bir tane kafalık, Bir tane de kolluk almış olduk. bir M yüz K'dan, bir M yüz on bir K'dan hatta. Şimdi bir de bunlara M P basalım. Onu göstermem gerçi M P bastığımı. Almış olduk. Bilginiz olsun. Evet, sonunda bir J R kazanmayı başardık. Sonunda yani. Şöyle iki tane silver, bir tane green, hayırlı uğurlu olsun. Evet, bir B D V daha kazanıyoruz. Şöyle göstereyim. Altar ikide girdim. Gene karşıda rakip yoktu. Hem kırmızı kutumuzu hem de tokenlarımızı almış olduk. Evet, F T'ye girmeyi de başardık. Şöyle bakalım Mage Party bulabilirsek. Bu arada Mage'mizle girdik F T'ye. İnşallah bakalım bir mavi kutu alacağız. Arkadaşlar maalesef F T'yi tamamlayamadık. Volcanic Rock tam kafamıza novasını koydu. Biz şöyle x seksen uzattı yere. Başarısız olduk. Yapacak bir şey yok. Yeni bir günden hepinize selamlar arkadaşlar. Şimdi J R'ye tıkladık. Görüyorsunuz burada. Bu arada mana potlarımız bayağı azalmıştı. Ben de arkadaşımızdan şöyle göstereyim. altı yüz otuz sekiz tane burada, yüz elli tane üstümüzde var. Gördüğünüz gibi paramız da azaldı. Biraz mana potu depolamış olduk. Bakalım şimdi J R'de neler yapabileceğiz. J R'mize giriş yaptık. Şöyle görüyorsunuz. Çok güzel bir kardeşimiz var. Priest'imiz yok. Herhalde bu J R kayıp. Evet, Leva'ya geldik. Adamlar kesiyor sanırım. Artık son dakika bir K S deneyeceğiz. Şöyle yetmişi vurdum. <laughs> yetmişi vurdum ama umarım bizde kalmıştır. Bakalım sonucu gösteririm. Evet, maalesef bizde kalmamış Black Gem. Karşıda zaten çok mage vardı herhalde. Yapacak bir şey yok, ne diyelim. Bir, bir Black Gem bir Green'le ayrılmış olduk. Dostlarım, J R'yi kaybettikten sonra geldik Mastodon'dayız. Farmlıyoruz. Şöyle göstereyim. seksen üç tane oldu şimdiden. kırk dakikadır falan buradayım. Tabi slotun sahipleri gelene kadar duracağım. Ne kadar durabilirsek artık. Sabahın erken saatleri, bugün hafta sonu ama daha gelen giden olmadı hiç. Bakalım ne kadar yapabileceğiz, ne kadar kasabileceğiz. seksen dört tane yapabildik şimdiye kadar. Güzel para. Silahlarımızın komple R P R'si geldi. Şöyle sizle beraber çöpleri satmak istedim. Ben tekrar gideceğim slota. Çöpleri verelim bakalım. Çöplerden ne kadar gelecek? Şöyle hepsini koyduk. <laughs> iki yüz beş K. Kabul edelim bunu da hazır tohumdayken. Ee, iki yüz beş K geldi. yüz altmış dokuz tane de kan kasmış olduk. Tekrardan gideceğim slota. Ama tabii yerinde bulabilir miyim slotu emin değilim. Hadi bakalım tekrar gidelim. Evet dostlar, Mastodon farmımızın sonuna geldik. Artık öldük öldük, dirildik dirildik. Kasacağımız kadar kastık. Şöyle bu tur seksen dört tane. Bir de Magic Bag'de var, onu da alacağım bu arada. Şöyle çöpleri de verelim. üç M üç yüz K buradan geliyor. Magic Bag'e bakalım bir de. yüz seksen altı tane de burada var.
yedi M de buradan geliyor. on M üç yüz K, on M dört yüz K gibi para kasmış.
Artı kardan da pay on lira dese güzel para kanka. Güzel para yani.
Gayet iyi. Özellikle Gold Premium için. Tabi bir iki saat, iki buçuk saat falan durduk gene. Ama güzel yani. on sekiz M paramız olmuş oldu. Devam edelim. Evet, Drakilerle deva-, devam ediyoruz ve de şöyle ilk hakkımızda ilk V B'mizi almış olduk. Hadi bakalım devam. Dostlar ilk hakkımızdayız. iki üç üst odada falan bir tane daha V B alıyoruz. İşte görüntümüzü de aldık. Çok güzel. Devam. Kaos'tan çıktık. Kırmızı kutu aldım maalesef. onuncu falan oldum herhalde. Ee, şimdi Drakilere devam edelim bakalım. İki tane V B burada duruyor. Bu arada iki tane de shell attı yanında. Onu da görmüş oldunuz. Kaos'tan sonra bir tur daha Draki girdim. Ondan bir şey atmadı. B D V'ye girdim. Altar ikiye geçip boş B D V'de kırmızı kutumuzu almış olduk. Tokenlarımızı da aldık. Onları da böyle ayıralım. yüz altmış iki oldu bu arada. Şimdi son kalan Draki'ye de girelim bakalım hadi. Arkadaşlar bu aralar bir bir mavi ekran sorunu yaşıyorum maalesef. Tam üçüncü Draki hakkımıza girdim. Şöyle göstereyim, haklarımız sıfır. Girdim ikinci odada mavi ekran hatası yedim. Şöyle göstereyim. iki tane V B'de kaldık. iki tane de shell. Üçüncü hakkımızı tamamlayamadık maalesef. Bu sorunu da e, bilgisayara format atmam gerekiyor. Düzelteceğim. Hani şu kayıt işleri bittikten sonra formatı atacağım. Böyle çok olur olmadık yerlerde mavi ekran vermeye başladı. Çok sinirimi bozuyor. Onu da halledeceğiz bakalım. Rift etkinliğimizi de bitirdik. Bakalım yüz on altı tane yapmışız. İyi, fena değil. Güzel. Dostlarım Mage'mizin Draki haklarına geçtik. Şöyle kutuda görüyorsunuz. Mage'mizle ilk girdiğimiz Draki'de ilk V B'mizi almayı başardık. Hadi inşallah devamı gelir. <laughs> Mage'miz uğurlu olmaya devam ediyor. Bize daha birinci hakkımızdayız. İkinci V B de geldi. Efendim babacığım.
Vişne yaptık.
Ne yaptınız?
Vişne.
Gel senle selam ver bakayım.
Vişne suyu yaptık.
Hadi iç, tamam, afiyet olsun. Biz de devam edelim arkadaşlar. İkinci V B'yi almış olduk. Arkadaşlar son hakkımızda öldük maalesef. Pot bitmiş. Fark etmedim bittiğini. İki tane V B ile kapattık. Bir tane de shell attı. Güzel. Hiç yoktan iyidir. Şu V B'lerin güzelliğine bakın. Mage'mizle geldik şimdi bankamıza. Şöyle çıkardığımız V B'leri de koyalım. Shell'i de buraya koyalım. Tamamdır. dört tane V B'miz olmuş oldu. Şimdi Asas'ta dokuz tane Dark Mithril taşı oldu. Yani saat zaten altıyı geçti. Şu an aslında görevi yapsam yapabilirim ama C Z kalabalık olduğu için bu saatlerde yapmayı çok istemiyorum. Yani kısa özetlemem gerekirse F S'yi alacağız arkadaşlar. Bu dört tane güzel görünümlü V B'lerimizi de alacağız. Hem F S'yi hem V B'leri yürütmeye çalışacağız bakalım. Bu arada F S artı altı olursa eğer, inşallah ki olur.
Bırakmayacağım. Artı yedi yapmamız lazım onu. A-, anca şu an artı yedide kullanabiliriz F S'yi. Artı yediyi deneyeceğim. Geçerse de eğer, inşallah ki geçer. Geçerse de sekiz M D ile yedi C D'yi satarız. Yanına bir tane sekiz V B alırız. Silahlarla işimizi kapatırız komple abi. Silahlarla hiçbir işimiz kalmaz. Ondan sonra artık mitrillerimize yoğunlaşmış oluruz. İnşallah hayaller, hedefler bu şekilde gerçekleşir diyelim bakalım. Evet, C R'mize giriş yaptık. Şöyle bir partiye bakalım. Ortalama gibi gözüküyor. İki tane Priest'imiz var. Bir tanesi S T R Priest. Mage'lerimiz var. İki tane. Bir, bir tane Warrior var. Bakalım. P K'ya kalırsak P K'yı gösteririm. Sonucu da gösteririm. Bakalım neler yapabileceğiz. Arkadaşlar akşam J R'sini de kaybettik maalesef. <clears throat> Son odadaydık. Deva'yı kestiler. Parti çok kötüydü. Yapacak bir şey yok. Evet, C Z Mob görevimizi yaptık. Şöyle görevimizi teslim edelim. Ve hazır mıyız? <laughs> on oldu arkadaşlar. Şöyle alalım üstümüze. Buradan direkt F S'mizi seçelim. Dark Mithril Exchange Weapon Dagger. Tam üstünde duruyormuşuz. Evet, buradan Dagger'ımızı aldık aşağıdan. Şimdi bunu bir upgrade'e götürelim bakalım, hakkımızda hayırlısı. Evet dostlar, ben C Z'de mob görevini tamamladım. Üstümüze F S'yi aldık. on tane olmuştu. Şöyle göstereyim. Aldım oradan F S'yi aldım. Bu arada Kuru Pazar isimli arkadaşımıza iyi dileklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. İnşallah dediği olur. F S video dayanmaz. Şimdi Maradona geçelim. dört tane V B'mizi üstümüze alalım. Boostlarımızı ayarlayalım. Hatta ben itemleri artı üç yapayım. Tekrardan kaydı açayım. Şu F S'yi artı yedi olup şuraya takmak nasip olur inşallah diyoruz. Hadi bakalım. Şimdi F S'yi artı bir yapmak için arkadaşımızdan bir tane B E S aldım. bir M karşılığında. Hem onu göstereyim hem arkadaşımız P M attı. YouTube'a selamları var. Sizlere selamları var. Onun da selamını iletmiş olalım. Kendisine de selam gönderelim. Şimdi hadi bakalım geçelim upgrade'e. Dostlar son olarak upgrade'e geçmeden önce bir hesaplama yaptım. Paramız yetmeyecek. Bu yüzden bankadaki gemleri aldım ben de. Şöyle arkadaşımıza verelim üç tane. iki tane green verelim. Kırmızı kutuları da şu arkadaşa verelim. altı yüz seksen beş K'dan üç tane de verdik. Boostları alayım, artı üç yapayım. Tekrardan beraberiz. Evet, itemlerimizin hepsini artı üç yaptık. Şöyle bismillah diyerek V B'den başlayalım bakalım. İlk V B'yi attık artı dörde. V B geldi. Devam edelim. Çok güzel duruyorsun F S. Bir tane V B yanarsa bu arada direkt F S'ye atacağım artı dörde. Ama yanacak gibi durmuyorlar.
Evet, dörtte dört V B artı dört aldık. Devam edelim artı beşten. Artı beş oldu. F S'yi basmak nasip olmayacak herhalde. Bu da artı beş oldu. Bu da artı beş oldu. İstesek geçmez bu kadar. Vallahi var ya. Evet. Uyandı. Ne yapalım? Atalım bakalım ya F S'mizi. Attık artı dörde. Hadi gel buraya lütfen. Yapma işte bunu ama. Yapma. Bu kadar item geçti artı beşe gidiyor F S artı dörde yanıyor ya. Beni mi sınıyorsunuz arkadaş siz ya? Ne kıymeti var şimdi bunların altı, artı altıya geçmesinin? Şuraya bak. Bir şeyi çok istediğin zaman olmuyor. <laughs> Bak bunları istemiyorduk. Neyse sağlık olsun artık bir dahaki F S'lere diyelim. Ne yapalım? Dostlar upgrade yaptıktan sonra şöyle göstereyim, üstümüzde iki M sekiz yüz K para kaldı. Ben de iki tane silver gemi aldım. Bunları buya atacağız şimdi. Şöyle arkadaşa hemen iki tane verelim. on bir M paramız olmuş oldu geri. F S yandı. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Tekrar kasarız on tane. Deneriz şansımızı elimizden geldiğince. Yapacak bir şey yok. <laughs> En azından teselli ödülü olarak üç tane V B artı altı bastık. Onları da satarız. Bari paramız çıkar. iki tane de bu arttı bu arada. Devam edelim bakalım. Evet, Mage'mizde de kaosa girdik. Şöyle bir bakalım kaçıncı olmuşuz. Dördüncü bitirdik. Üçüncü zaten bayağı farkı açtı arkadaşlar. Son böyle beş dakikaya kadar hep beraber gittik ama sonradan açıldı maşallah. Olsun, buradan da yeşil kutumuzu almış olduk. Yeni bir günden hepinize selamlar arkadaşlar. Şimdi sabah J R'sini pazar uykusuna değiştik. Bunun bedelini ödemek için de Mastodon'a geldim. Slot boş, hazır. Şöyle bir süredir buradayım. kırk dört tane yapmışız. Kalabildiğim kadar kalacağım. Durabildiğim kadar. Yani burası normalde Human Asas var iki üç tane. Onların slotu. Onlar gelene kadar buradayım artık. Bakalım kaç tane yapabileceğiz. Ben devam edeyim. Evet dostlarım, bedel ödendi. Şöyle açalım Sundriyes'i. İlk partimizi bir satalım. elli yedi tane yapmışız bir dahakinden. Magic Pack'e koyduğumdan sonra. Bu arada çöpleri ben sat, satıp tekrar slota gittim. Ama gittiğimde slot doluydu. Human arkadaş vardı. Ben de town attım geldim, yeter bu kadar. İlk sattığımızdan iki M yüz on üç K geliyor. yüz doksan dokuz tane de burada var. Bunu da satalım bakalım.
yedi M dört yüz K'da buradan. Yani on M. on M diyelim ya. on M gibi bir para kasmışız. Bir yarım saat falan K S'leşme oldu. Bir Karus geldi ben slottayken. Yarım saat K S'leştik. Sonra gitti arkadaş. Ben devam ettim. En sonunda bir Human geldi. Beni kesti. <laughs> Humanlara bir şey yapamıyoruz maalesef şu anlık. yirmi M hatta yirmi bir M paramız olmuş oldu tekrardan. Dostlar J R'lerle devam ediyoruz. Şöyle ikinci hakkımızda ilk V B'mizi almış olduk. Görüntümüzü de aldık. Şu kutuya da bakalım. Hadi devam. Dostlar son hakkımızda bir V B daha görüyorsunuz kutuda. Bunu da alalım. iki V B olmuş oldu. Devam edelim bakalım. Daha orta odalarda diyebiliriz. Orta odalardayız. İnşallah bir iki tane daha alırız şöyle. Evet, Draki haklarımızın sonuna geldik. Şöyle tonumuzu atalım. Oyun bize yemin etmiş arkadaşlar. <laughs> Üçüncü V B'yi vermiyor bize. Vermesin. Her gün böyle iki tane atsın kafi. Yeterli. Bu arada sonradan iki tane de shell attı. Rift etkinliğimizi de bitirdik. Şöyle bir bakalım. yüz otuz sekiz tane. <laughs> İlk defa bu kadar fazla yaptım. Güzel. Cevherlerimiz toplandı Draki Box için. Şöyle birleştirelim. üç yüz doksan altı tane olmuş. Hemen buradan gelelim. Draki Supply Box'ımızı alalım üç yüz elli tane karşılığında. kırk altı tane kaldı. Bunu da kaldıralım şöyle. Evet, box'ımızı da almış olduk. iki tane V B de burada. Gidelim şimdi bunları bankaya kaldıralım. Şimdi pazar kuracaktım ben. Pazar kurmadan önce şu bankada biriken şellerimizi bir kırdıralım dedim. Öyle biriktirmeye gerek yok. Başladık bakalım ilkinden. Vermez misin bize bir deko? Deko güzeli hadi. Bastık. Yok. Evet, sonuncuyu da kırdırdık. Atmayacak. Aynen. En azından bir tane Dex kağıdı almış olduk. Bunu kullanırız mitrillerde falan. Devam. Bu arada burada bir tane kaçak var. Bunu kırdırmayı unutmuşuz. Görmedim. Şu bizim şellerden sandım herhalde. Burada olduğu için gözüme çarpmadı. Olsun, atalım bankaya dursun, sonra kırdırırız. Artık B D V'lerde taktiğimizi ilerlemeye devam ediyoruz. Altar ikideyiz. Şöyle göstereyim. Karşıda rakip yok. Bir tane daha free win alalım buradan. Bir kırmızı kutumuzu. Şu tokenlarda bu arada altı yüz tane yapabilirsem eğer bundan doksan def açacağım. Eğer yapamazsak da üç yüzde tattomuzu alırız. altı yüz tane çok zor gibi görünüyor ama etkinliğin ne zaman biteceğini de bilmiyorum. Bakalım ne olacak. Dostlar bölümün kapanışını burada yapalım. Ben şimdi bastığımız artı altı V B'leri pazara koydum. İki tane Draki Box'ımız var. Onu da koydum pazara. Satılırsa old rolümüzü de artık bir dahaki bölüme almış oluruz. Diğer kalan old rolümüzü. Maalesef F S'yi yaktık. Biraz acıttı. Ama artı yediye yanmasındansa artı dörde yanması biraz daha iyi oldu bizim için tabii. En azından boost masrafından kurtulduk. Yaparız inşallah daha sonra. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.